Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Thor Love and Thunder filmini inceleyeceğim. Filme daha dün gittim arkadaşlar. Ve sağ olsunlar gittiğim sinema projeksiyon ışıklarını o kadar düşürmüştü ki adeta siyah beyaz bir film izledim. Her neyse, bu konuyu daha sonra tartışırız ama sinemaların şu projeksiyon ışıklarını ayarlamaları lazım. Buradan da bir duyuru olsun diyelim. Her neyse, filmden beklentim Taika Waititi'nin izleyeceğiniz en komik Marvel filmi olacak demesinden ötürü hayli düşüktü. Ama yine de bir şans vermek istedim. Beklentimi düşük olarak gittim. Ama ona rağmen filmi beğenemedim maalesef. Öncelikle Gorr'dan başlarsak Gorr'un hikayesi oldu bittiye getirilmiş gibime geldi. Çünkü Gorr'un hikayesini toplam 15 dakika veya 10 dakika falan gördük. Ve bunu da tam iyi yansıtamamışlardı. Çok kısa bir sekansla bunu anlatmaya çalışmışlardı. Ama halbuki Gorr'un hikayesi biraz daha uzun sürseydi bu filmin etkileyiciliği kesinlikle daha da artacaktı. Hem zaten film en kısa Marvel filmi. 2 saatlik bir filmdi ve jeneriklerle falan film 1 saat 50 dakikaya falan düşüyordu. Hani bir 10-15 dakika daha ekleyip Gorr'un tam hikayesini anlatamadınız mı cidden diye düşünmedim değil. Gorr konusunu geçecek olursak arkadaşlar film acayip cıvıktı. Tamam, Ragnarok filmi güzeldi. Hani espri seviyesi fena değildi, ayarlanmıştı ama bu film acayip cıvıktı. Yani Ragnarok'taki gibi ayarlanamamıştı bu cıvıklık. Biliyorsunuz Marvel'da artık espriler dönüyor. Bu espriler artık bence kabak tadı vermeye başladı. Artık bu esprileri ya azaltmaları ya da tamamen vazgeçmeleri lazım. Ha ciddi yaptık da ne oldu diyeceksiniz. Doğrudur, Thor'un ilk iki filmi beğenilmiyor. Ama bence Ragnarok'taki düzeyde tutulsaydı yine güzeldi ama dediğim gibi çok fazla abartılmıştı bu filmde ve bu filmde ciddi sahneler de var. Savaş sahneleri özellikle. Ama bu ciddi sahnelerin havasına giremiyorsunuz. Çünkü bir anda cıvıklıktan çıkıp ciddiyete geçince öyle oluyor maalesef ve sahnenin ağırlığını bir anda hissedemiyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, benim film hakkında genel düşüncelerim bunlardı. Güzeldi, klasik bir Marvel filmiydi ama ben filmi maalesef beğenemedim. Filme gidilir mi? Kesinlikle gidilir. Sürükleyici, seyir zevki güzeldi. Özellikle savaş sahneleri falan çok hoştu. Ama hikaye konusunda sınıfta kaldığını söyleyebilirim ve MCU için önemli bir film de değildi. After credits'lerinde de MCU için pek önemli bir şey göremedim. Onun için arkadaşlar filmi öyle eğlence için gidip izleyebilirsiniz ama MCU için izleyecekseniz hiç izlemeyin daha iyi ve espri cıvık şeyleri sevmiyorsanız hiç izlemeyin daha iyi. Ama yine de bir Marvel fanıysanız benim gibi gidin, zaten Marvel yılda en fazla kaç film çıkarıyor ki? Gidin izleyin, eğlenin. Benim bu filme puanım 10 üzerinden 6. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.